Evet. Şimdi de 36 aydan 47 ay sonuna kadar olan süreci anlatacağım. Ama bu videoda da 36 ay ile 72 ayı tamamlamış olacağız. İlk başta anlatacağım da 36 aydan 47 ay sonuna kadar olan süreçte bebeklerin gelişimsel özellikleri. Bu dönemde bebekler düz çizgi, böyle eline kalem verdiğinizde rahatlıkla düz çizgi çekiyor olabilmesi lazım. Bu da bizim bebeklerin ince motor hareketlerinin ne kadar geliştiğini gösteriyor. Bir iki düğmeyi iliklemesi gerekiyor. Yani gömleğinin düğmelerini, montunun düğmelerini bir iki tanesini rahatlıkla ilikleyebilmesi gerekiyor. Bu da ince motor becerilerini gösterir. Hangisi uzun deyince uzun olanı rahatlıkla göstermesi gerekir. Yani uzun, kısa, biraz bundan önceki videomuzda söyledim. 30-35 aylık kısmı anlatmıştım. Burada da küçük büyük farkını tabaklarla dedim veya başka şeylerle gösterebilirsiniz, oyuncaklarla. İşte yarım bütün ilişkisini bunları burada 30 aydan itibaren rahatlıkla bunları gösterebilirsiniz, anlatabilirsiniz. Ve burada da yine 36 aydan itibaren de hangisi uzun, kısa o ilişkiyi çocukların yapıyor olabilmesi gerekiyor. Tuvalete yardımsız gidebilmeli. İç çamaşırını kendisini çıkarıp giyebilmeli. Bu dönemde de bunları yapıyor olması gerekir. Ayakkabılarını yardımsız bir şekilde giyebilmeli. Yani düz giyebilmeli. Ters değil. O da önemli. Bu da bizim çocukların ince motor gelişimini gösterir. Ezbere televizyon, reklam, şiir, tekerleme gibi şeyler kulağına yani aşina olduğu şeyleri söyleyebilmeli. Dedim ya önceki videolarımızda bir çizgi film izliyorsa onun nakaratını veya işte bir sevdiği bir şey varsa onun nakaratını daha da arttırarak, kelime dağarcığını arttırarak bunları tekrarlıyor olması gerekir. Nasıl kelimesini kullanarak soru sorması gerekir. Yani nasıl, nasıl dedim ya, ilk başta bebekler en çok ne sorusunu sorarlar. Yavaş yavaş soruların hangisi doğruysa onu sormaya başlarlar. Nasıl, ne, nerede gibi düzgün bir şekilde cümlelerde kullanmaya başlamış olurlar. Ve burada da nasıl kelimesi kullanarak soru sorar mı dedim. Burada da bana yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Nasıl soru soruyorlar? Size soru hitapları nasıl? Onları da yazarsanız güzel olur. Başka çocuklarla körebe, seksek, saklambaç gibi oyunlar oynayabilmesi lazım. Çocukların en çok sevdiği oyunlardan başında gelir körebe. Bu oyunları oyunun bir parçası olmalı bu aylarda. Birbirleriyle uyum içerisinde oynayabilmeliler. <clears throat> Seksek biraz önce söyledim. Oynayabilmeli, tek ayağı üzerinde zıplayabilmeli. Bu da kaba motor grubuna girer. <clears throat> Tek ayağıyla ve seksek rahatlıkla yapabilmeli. Mahallede, köyde veya evinin bahçesinde tek başına dolaşabilmeli bebek. Yani şu an bebeklikten de çıkıyor. Çünkü biz 3 yaşına kadar bebek diyoruz. 3 yaşından sonra çocuk demeye başlıyoruz. Burada da çocuğumuz yavaş yavaş mahallesinde, evinin önünde, bahçesinde dolaşmaya başlamalı. Ya hocam kaybolur, işte şartlar, dönem güzel değil gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Ama kontrolü elden bırakmayarak çocuğu sizin takip ettiğinizi bilmeden çocuğu özgür bırakın. Kendi başına gitsin, dolaşsın veya beraberken evimiz nerede dediğinde rahatlıkla gösterebilmeli. Bu çocuğa özgüven açısından çok önemli ve bunu size tavsiye ederim. Yaşını burada biliyor olması lazım. Kaç yaşındasın dediğinde 3 yaşındayım diyebilmeli. Yardımsız bir şekilde üstünü, işte pantolonunu, kazağını, işte bebek kızsa eteğini, etek giyiyorsa kazağını rahatlıkla giyebilmeli, çıkarabilmeli. Bu evreye girmiş olmalıyız. Bu da bebeklerin, çocukların kaba motoruyla alakalı, kaba motor gelişimleriyle, öz bakımlarıyla alakalı bunları yapıyor olması lazım. Tek başına komşuya gidip istenileni alıp gelir mi? Ya bu çok önemli. Yani bebeğe, komşuya, komşuda kim varsa aynı binada olabilir, yan binada olabilir. Git elma al gel, git şeker al gel gibi şeyleri rahatlıkla çocuk gidip alıp gelebilmeli ve söyleyebilmeli. Bu da çok önemli. Parmaklarını şaklatabilmeli. Yani o hareketi çocuk parmak şaklatma hareketini yapıyor olması lazım. Bu da ince motorun gelişip gelişmediğini gösterir. Siz çocuğa gösterin burada. Çocuk aynısını isteyin. Çocuktan nasıl yapıldığıyla alakalı. Tabii ki bunları en güzel örnek sizlersiniz. Anne baba, ebeveynler örneklerle, sizin yaptıklarınızla çocuk sizi model almış olacak. Eğer uslu durursam gibi, yani anne baba eğer uslu durursam, yaramazlık yapmazsam bana şeker verir misin? Bana işte benim parka götürür müsün gibi eğerli cümleler bu aylardaki çocuklarda kullanması, çocukların kullanması gerekiyor. Bu çok önemli. Yani bağlaçların devreye girdiğini gösterir. Bağlaç devreye giriyorsa, edatlar, bağlaçlar böyle eğerli, işte yalnızlı veya işte ileli, v'li gibi sözcükler giriyorsa çocuk kelime dağarcığı da güzel bir şekilde gelişim gösteriyor demektir.
Bilirsiniz sevgili anneler, babalar, yabancı dil öğrenirken eğer bağlaçlar kullanmaya başlanıldıysa dil yavaş yavaş oturmaya başlamış demektir. O yüzden de bu bağlaçlar önemli. Çocuklarımızla önceki videomuzda söyledim. Kesinlikle büyük insanla konuşuyormuş gibi konuşun. Karşınızda küçük çocuk varmış gibi konuşmayalım. Hem çıkardığımız sözcükler itibariyle hem de ciddiyetimiz açısından karşımızda büyük insan varmış gibi konuşalım, varmış gibi cevap verelim. Gerçekten doğruları söyleyerek üzerinde evet bu yanlıştı, bu doğruydu ve bu hayır dediyseniz bu hayrın sebebi ne? Doğruysa doğrunun sebebi ne? Yanlışsa yanlışın sebebi ne? Yani bunları çocuğumuza açıklayalım. İşte kestirip atmayalım. Yapma, yanlış, hayır, olmuyor, olmaz gibi sözcüklerle değil de yani olmazsa nedeni ne? Yani büyük insan bir şey istediniz büyük insandan, o dedi ki olmaz. Ya olmaz da neden yani olmaz? Yani bir açıklama istersiniz. İşte vermiyor. Ya neden vermiyorsun? Yani bunun bir sebebi var. Açıklamanız gerekiyor. Aynı şeyi çocuğunuz için de yapın. Yani bebeğiniz için de yapın. Bir şeye hayır dediğinizde bunu bundan dolayı sana hayır diyorum veya işte şunu yaptığın için sana hayır veya evet diyorum. Şu hareketi güzel yaptığın için bunu yapabilirsin gibi açıklamalı, kesinlikle büyük insan açıklar gibi çocuğumuza da açıklayalım. Çocuğun gelişimi adına güzel örnekler olur. 48 aydan 72 ay sonuna kadar olan süreçten bahsedeceğim. Bu da son maddemize giriyor. 48 aydan 72 ay sonuna kadar olan süreçte çocuklarımız 1'den 10'a kadar sayabilmeli. Evet. Çocuklarımız rüya görür. İnsanlar da zaten büyük yetişkinler de rüya görür. Kimi gördüğünü hatırlamaz, kimi her gün görür, kimi görür ama yani yarısını hatırlar, yarısını hatırlamaz. Ama çocuklarımız da küçük yaşlardan itibaren rüya görmeye başlarlar. Hatta bazen olur gece kalkar, babam vermedi, annem vermedi, ben düşüyordum, su vardı, köpek vardı gibi sözcükler kullanabilirler. Gördüğü rüyaları aksettirirler. Ama bu yaşlarda gördüğü rüyaları yani daha geniş bir şekilde anlatmaya başlayabilirler rüyaları. Renkleri burada biliyor olması lazım. Çünkü daha erken de öğrenebilirler. Ben onun da yine evde anne babanın çocuklar üzerinde eğitim noktasında çok etkililer. Bu küçük büyük, yarım bütün, renk kavramlarını oyunlar eşliğinde, çocuğu mutlu edecek oyunlar eşliğinde öğretilmesi taraftarıyım. Yani biz renkleri Oğluma kırmızı ışık, yeşil ışık, bunu mesela trafik lambalarında öğrettik. Bu kırmızı yanıyor, durmamız gerekiyor. Aslında biz ona birkaç şey öğretmiş olduk orada. Hem renkleri öğretmiş olduk, hem de kırmızı ışıkta durulacağını, yeşil ışıkta insanların geçeceğini, bunları da kavramış oldu. Onun için bu renklerle ilişkili olan kavramları da birbirleriyle alakalı bulduğunuz kavramları da öğretirseniz güzel olur. Bir taşla iki kuş vurma gibi. Biz dedim ya, yeşili ve kırmızıyı trafik lambalarında öğrettik. Hem trafik lambalarını öğrenmiş oldu hem de renkleri öğrenmiş oldu. Paraları bu yaştaki çocukların paraları tanıyor olabilmesi lazım. Yani en az iki tane paranın, evet bu 10 lira, bu 20 lira, bu 5 lira, bu 50 lira, bu 100 lira gibi en az iki tanesini biliyor olması gerekiyor. Bu da bizim için önemli dil bilişsel gelişim adına. Bir elde kaç parmak var dediğimizde bunu söyleyebilmeli. Bu yaştaki bebeğin evet 10 parmağım var denmeli. Yardımsız kendi kendine elbisesinin hepsini giyip çıkarabilmeli. Yani dedim ya, korumacılığı bırakalım, sorumluluk verelim anneler, babalar ve çocuk ne kadar erken sorumluluk alırsa özgüven, gelişim, başarı o kadar iyi olur ve bunu da 20-25 yıl sonrasında meyvelerini toplamaya başlar. Televizyonda sevdiği programın zamanını bilmesi gerekiyor. Yani evet, cumartesi günleri bir çizgi film izliyorsa veya sevdiği bir şey varsa televizyonda, evet bugün akşam bu var diyebilmeli. Bugün, yarın, dün gibi kelimeleri doğru bir şekilde kullanması gerekir. Makasla gazeteden, dergiden resimleri kesmesi, düzgün bir şekilde kesiyor olabilmesi lazım. Bu da ince motor önemli. Makas hareketleri ince motora girer. Ya işte bir tarafta bakarak birkaç kelime yazabilmeli bu yaşlarda çocukların ama ben şundan da yanayım. Vakti geldiği zaman öğrenir. Yani bazı şeylerde zorlamamak lazım. Ya işte çocuğum okula gitmeden önce okuma yazmayı öğrensin. İşte okula gitmeden işte sayıları öğrensin. İşte onları belli bir şeye kadar saysın, toplasın, çıkarsın. Değil de belli küçük adımlarla yapabilecekleri şeyler tabii ki var ama çocukları da zorlamayalım. Yaşın üstündeki bazı şeyler de dikte etmeyelim derim.
7'den sonra hangi sayının geldiğini çocuğun bilmesi gerekir. Evet, 7'den sonra 8 rahatlıkla söyleyebilmeli. 1'den 9'a kadar yazabilmeli. Ekmek, simit gibi yiyeceklerin kaç para olduğunu çocuğa öğretmemiz lazım. Bu da önemli. Benim önemli gördüğüm şeylerden bir tanesi. Markete gittiğinizde çocuğa parayı çocuğa verdirttirin. Üstünü çocuğa aldırttırın. Bir şeyin karşılığında para verildiğini, para alındığını, bu paranın kazanılarak elde edildiğini, markette özgür bir şekilde dolaşmasını, ürünleri kendisinin marketin kasasına bırakmasını, geri tekrar arabaya almasını, bu çocukta özgüven gelişimi adına da çok önemli. Bunları ben sizlere tavsiye ederim. Birer birer 100'e kadar yavaş yavaş, çünkü 6 yaş dedik. 6 yaşa geldik. Anaokul, kreş bitti, anaokul başladı, okul başlayacak. O yüzden de hani biraz önce de söyledim, zorlamayalım ama birden 100'e kadar da yavaş yavaş sayabilmeli normalde. Haftanın günlerini sırasıyla, özellikle üzerine basarak söylüyorum, sırasıyla saymalı. Basit toplama işlemini 2 artı 2 dediğimizde 4 diyebilmeli. Adını yazmaya başlamalı. Adresini bilip köyde mi oturuyor? İşte köyün adı ne? Kasabada mı oturuyor? Kasabanın adı ne? Mahallede mi? Şehirde mi? Evet, ben işte İstanbul'da, Beşiktaş'ta oturuyorum veya işte şu işte atıyorum Denizli'nin bilmem şu ilçesi, belki Denizli'yi söyleyemez ama o ilçenin adı neyse onu söyleyebilmeli. Çocuk bu dönemde bulunduğu, yaşadığı köyse köy, şehirse şehir, mahallese mahalle rahatlıkla ismini söyleyebilmeli. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için iyi günler diliyorum.